Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Dinim İslam, kitabım Kur'an. Dinim İslam, kitabım Kur'an. Peygamberim Muhammed aleyhisselam. Peygamberim Muhammed aleyhisselam. Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi. Öğreniyorum, öğreniyorum güzel dinimi. İslam sevgi, İslam barış, çok mutluyum ben şimdi. İmanın özü Allah'ı bilmek. İmanın özü Allah'ı bilmek.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah, ve sebane ve ceale minel müslimin. Bizi yediren, bizi içiren ve
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Allah'ın insana gönderdiği mesajlardır.
Kur'an insanı doğruya götüren rehberdir.
Zayıf olana güç, hasta olana şifa.
Kur'an insanı Allah'a yakınlaştıran, insanın arzu ve isteklerine tercümanlık eden bir rehberdir.
Kur'an Allah ile insan arasındaki iletişimdir.
Kur'an insan olabilmenin öğretisidir.
Kur'an Allah'ı bilmenin ve tanımanın yoludur.
Kur'an merak ettiğim bütün soruların cevabıdır.
Kur'an ben kimim sorusuna cevaptır. Mazlumun yanında zalimin karşısında olabilmektir.
Kur'an, sevgi, merhamet ve kurtuluşun yoludur. Bunu da
Kur'an Allah ile bizi buluşturan ilahi hitaptır.
Kur'an, Peygamber Efendimizin izini sürür.
Gel duyuralım dünyaya, ihya olsun insanlık. Nur Muhammed yolunda huzur bulsun insanlık. Gel duyuralım dünyaya, ihya olsun insanlık. Nur Muhammed yolunda huzur bulsun insanlık.
Allah'ın kitabı, Allah'ın kitabı hidayeti, Allah'ın kitabı, Allah'ın kitabı, Allah'ın kitabı hidayeti, Allah'ın kitabı, Allah'ın kitabı, Allah'ın kitabı hidayeti.
Hel, E, M, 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 Lem, Elem,
Harika.
Ele, Elen, Ve, Z,
Birleştiriyoruz.
Ve, Z,
Hı.
E, Su, Ni. Bil hel hezli.
İzâ cuhumin tesnim.
Ve keyfe tekfurune ve entum tetle aleykum.